Paşa Camii'nin meydanında efendim basın toplantısı yapacaktık ama efendim böyle bir kalabalık halk olunca efendim böyle bir spontane küçük miting gerçekleşti. Efendim. Evet. Büyükşehir Belediye Başkan adayı kesinleşti. Şimdi geldi iş efendim ilçe belediye başkan adaylarına. Şimdi şöyle daha genel merkezde ilçelerle ilgili hiçbir tasarruf yok. Yani ilçelerin daha defteri hiç açılmadı. Yani herkes bir spekülasyon yapıyor. İşte efendim şöyle oldu, böyle oldu, şu oldu, bu oldu filan. Daha hiçbir şey yok. Efendim. Zaten 81 il daha yeni neticelendi. Herhalde haftaya Cuma da İzmir'de efendim İzmir Belediye Başkanı adayımız efendim o zaman belki Akdeniz falan da açıklarsa efendim yani Antalya'yı efendim açıklanacak. Bu arada tabii Başbakanın yoğun olduğu için mesaisi mesela bu içinde bulunduğumuz hafta pazartesi günü Bakanlar Kurulu yaptı. Arkasından Merkez Yürütme Kurulu toplantısı yaptık. Efendim Salı günü grup toplantısı, belediye başkanlarının açıklanması. Geldi genel merkezde 03'e kadar çalıştı. Sabaha karşı 03'te Katar'a gitti. Çarşamba günü Katar'da. Gece geç vakit geldi. Perşembe günü efendim işte dün açıklamalar oldu. 21 ilin belediye başkanı adayı açıklandı. Efendim. Bugün yine Pınarhisar'da, yarın Trakya'da vesaire çok yoğun bir programı var. Efendim. Herhalde önümüzdeki hafta tekrar efendim üst kurul toplanacak, çalışmalarına devam edecek. Efendim inşallah efendim doğru kararlar alınır. Efendim biz de bu seçimlerde başarılı oluruz. Şeyimiz o. Efendim. İcraatımız çok. Anlatacak çok şeyimiz var. Efendim birlik, beraberlik içerisinde bunu götüreceğiz. Bizde de kaç adayımız var başkan?
Toplam 75 adayımız var.
75 adayımız var.
İlçelerin tamamında
75 aday, 20 kişi aday olacak değil mi? 20 aday.
tabii 20 ilçemiz 20 aday oldu.
20 aday, 20 kişi. Yani 55 kişi, 56 kişi olamayacak. Yani bu Bir taraftan yapılan işte değerlendirmeler, işte kamuoyu araştırması, temayül, efendim genel başkanın başka kendi metotları var. O bölgelerde birisini gönderiyor, bir rapor hazırlatıyor vesaire. Efendim. İnşallah hayırlısıyla bakalım, bekliyoruz. Şimdi ben de tabii Balıkesir coğrafyası çok geniş. Yarın nasip olursa ilk bir Marmara bölgesinden Susurluk, Bandırma, Erdek, Gönen, Manyas 5 ilçemizi
Gör.
ziyaret edeceğiz.
İnşallah.
Bu arada Edinci'ye de bir uğrayacağız Bandırma'dan şeye giderken.
Marmara'ya da haftaya gideceğiz.
Haftaya gideriz. Pazar günü de yine ya Körfez'e gideriz ya bizim efendim Sılındırgı, Bigadiç, efendim Savaştepe, Dursun Bey, Kepsut. Pazar günü yapabiliriz. Efendim. Bu şekilde yavaş yavaş ısınma turlarına başladık. Hayırlısıyla inşallah başarılı çıkacağımıza ben inanıyorum. Evet, var mı sorusu olan arkadaş?
Gündem dışı olacak ama Sayın Vekilim.
Gündem dışı.
Evet, Balıkesirspor'a Galatasaray çıktı.
Hayırlı uğurlu olsun. Demek yani biz Galatasaray'ı eleyeceğiz bu sefer. Yani efendim Trabzon'u eleyen Galatasaray'ı da ele.
İnşallah.
Öyle değil mi?
Evet, başkanım.
Geçen yıl bir denemesini yapmıştık bu sene inşallah.
Evelallah.
Evet, geçen sene Galatasaray.
İnşallah. İnşallah. Stadımızın aydınlatması oluyor. Direkler dikiliyor. Efendim.
Sayın Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanı oldunuz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ilçe
Aday olduk ya, daha hemen başkanlığı bırakın bizi.
aday oldun. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Sağ olun.
İlçe belediyelerini siz mi seçeceksiniz?
Yok canım, ben seçmeyeceğim ya. Öyle bir yetkimiz yok.
Yani parti temayülü.
Üst kurul seçiyor hepsini.
Üst
Bizi de üst kurul seçti.
Doğru.
Ben üst kurulda yokum. Üst kurul seçiyor.
Hayırlı olsun.
Evet, sağ olasın.
Kupayı alır mıyız?
Efendim?
Kupayı alır mıyız?
Kupayı mı? İnşallah. Temennimiz o. Trabzon'u yendikten sonra almayacağız diye bir şey yok yani. Yalnız üç büyükler hep gidiyor. Beşiktaş elendi, Fener elendi.
Trabzon
Galatasaray 90. dakikada penaltılardan işi kurtardı.
Galatasaray'da biz eleyeceğiz herhalde.
Herhalde. İnşallah. Ben Galatasaraylıyım ama yani tabii Balıkesirspor'u tutacağız yani.
Galatasaray. Hep soranlar da Galatasaraylı başkanım.
Allah, efendim?
Hep soranlar da Galatasaraylı.
Sorar, sen de mi Galatasaraylısın?
Ben de Galatasaraylıyım. Fenerli olduğumuz için mutlu olacağız yenince.
Aa, iyi.
Ama Balıkesirspor'un yenmesini istiyoruz bu defa. Öyle.
Başkanım Beşiktaş da elendi.
Evet. Maç da İstanbul'daymış. Keşke Balıkesir'de olsaydı.
Ya.
Daha. Evet.
Kurra'da önce kim çıkarsa o şeyde olur.
Başkanım bir de ilçe başkanlarını çok iyi seçmemiz lazım kazanmamız için. Çok iyi düşünüp halkla bir iç içe düşünüp öyle seçmemiz daha iyi olur.
Biz zaten ilçe başkanlığını tespit etmediniz mi?
İlçe belediye başkanları.
Belediye başkan adaylarını diyor yine. İlçe belediye başkan adayları.
Aa, ilçe belediye. Evet.
Kalesi ve Altıeylül başkanım, çünkü biz halk içinde olduğumuz için çok şey duyuyoruz.
Geleceğim mi?
Ondan yani eğer siz
Ya duyduklarınıza inanmayın ya. Allah ortalıkta bir şey yok, onu söylüyorum. Duyduklarınıza inanmayın.
ben söyleyeyim de yine kaybetmeyelim.
İnşallah kazanırız. İnşallah.
Siz ne düşünüyorsunuz başkanım?
Efendim?
Balıkesir'deki seçimlerle ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi ne düşüneceğiz? Yani yola çıktık. Hizmetlerimiz ortada. Efendim. Yapacaklarımız, yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı. Efendim. Anlatacağız hepsini. Efendim, vatandaş takdir edecek. Bugüne kadar bütün seçimlerde birinci parti çıktı. Efendim. Yani 2009'da da biz gene birinci partiydik Balıkesir'de. En fazla il genel meclis üyesini alan, en fazla il genel mecliste oy alan parti AK Parti.
Alo. Sayın Yiğit, şu anda basın toplantısı yapıyor.
Evet.
Kendisinin selamımızı iletin.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olasınız.
Başkanım, bir şey sorabilir miyim?
Evet, buyurun.
İlk önce hayırlı olsun. Ben İvrindi'liyim kendim. Dün sizin adaylığınızı açıklamadan önce İvrindi'de bir aday açıklaması oldu Facebook'ta.
Ne açıklaması?
Aday
Aday adaylarından biri bir arkadaş kendisini aday olarak lanse etti.
Büyükşehir ama.
Evet. İvrindi'de sizin adaylığınızı açıklamazdan önce saat 9 itibariyle adaylığım kesinleşmiştir diye bize bilgi verdi. Biz de şimdi tereddütte kaldık. Siz 15 gün 20 gün dediniz. Böyle bir aday da kesinleşmiş olunca, tebrikleri kabul edince biz de tereddütte kaldık. Bunu sormak.
İşte onlara hiçbirine inanmayın. Daha kesinleşen bir şey yok. Daha defter açılmadı diyoruz ya.
Evet.
Allah Allah.
Ama işte insanlar tereddüt ediyor.
Ya diyor hiç itibar etmeyin onlara.
Oldu başkanım. Teşekkür ederim.
Oldu, estağfurullah. Sağ olun.
Facebook, Twitter.
Sosyal medyada her şey yazılıyor yani onlar
Yazsınlar. Önemli değil. Yazsınlar.
var mı başkanım vermek istediğiniz bir mesaj? Biz de onu alalım.
Mesajları verdik ya.
Tamam.
Yeter. Bugün gördünüz işte.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Efendim, teşkilatımız birlik, beraberlik içerisinde.
Evet.
Teşkilatta heyecan var. Kadın kolu, gençlik kolu, ana kademeler hepsi. Efendim.
Kademeler iyi tamam.
Elhamdülillah.
Başkanım tekrardan hayırlı olsun.
Peki biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Eyvallah, sağ olun. Eyvallah. Sağ olun.
Değerli basın.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.